Evet dostlar, Minik Kuşun Gözleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Emirgan sahildeyiz. Ee, bu güzel İstanbul manzarasını sizinle paylaşmak istedim. Biraz vaktim vardı, bir on beş yirmi dakika. Hem dedim bu vesileyle bizi tanımayan arkadaşlarımızla biraz sohbet edip tanışmak istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi sahil biraz sakin olur dedim. Bu sene İstanbul'a yaz gelmedi ama henüz sahilde yani herhalde herkes sakin olur diye sahile gelmiş. Oturacak yer yoktu. Ben de dedim deniz kenarına oturayım bari, rahat rahat konuşurum. Arkadaşlar kanalımızı kurduk. Abone olan arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Ee, şimdilik kanalımız tabii ki biraz küçük olduğu için zamanla tabii ki büyüyecek. İnsanlar gelecekler, abone olacaklar. Biz de onların sevdiği videoları çekip paylaşmaya çalışacağız. Biraz dedim hem insanlar sesimizi duysun hem tanışalım, konuşalım. Biz kimiz, ne yapıyoruz? Ee, bu konuda biraz bilgi vereyim dedim. Arkadaşlar, dünya çapında kurumsal bir markanın yeme içme sektörüne üzerine çalışan bir firmanın dağıtım işlerini yapıyoruz yemek üzerine. Ondan sonra doğma büyüme İstanbulluyum. Müzikle uğraşıyorum. Üç yıldız dalgıcım. Sualtı sporlarıyla uğraşıyoruz. E, vaktimiz oldukça işte gezi olsun. Tabii ki zaten İstanbul'da motorum da olduğu için istesek de istemesek de gezmiş oluyoruz. Ee, daha çok tek kaldığım zamanlarda dinlenmeyi tercih ediyorum. Çünkü İstanbul trafiğini biliyorsunuz, motosiklet yorucu olduğu için biraz daha sakinlik arıyorsun. Tabii ki insan yoruluyor ama tabii ki kanalımı kurduğum için bundan sonra değişik faaliyetler yapacağız. Biraz e, sosyal medya işiyle zaten merakım vardı. E, müzikle de uğraşıyoruz. Zaten insanların gözünün önündeyiz. Bundan sonraki süreçte bazı şeyleri daha çok insanların karşısında olacağımız için görsel olarak e, bu şekilde paylaşmaya ve daha ön plana çıkmaya karar verdim. Tabii ki her işin kendine göre bir zorlukları var. E, müzik sektöründe de bilen arkadaşlar bilirler. Tabii ki insanların karşısına çıkıp müzik yapmak, e, o görseli paylaşmak, insanlara bir şeyler verebilmek zordur. Ama yani baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla sosyal medya işinde müzisyenler açısından birbirine yakın şeyler var. Tabii ki orada müziğimizle konuşuyoruz ama burada da tabii ki sohbet ediyoruz ama heyecanı biraz birbirine yakın. Bu çok önemli bir şey. Birbirinden bir farkı yok.
Yani ben de tabii ki pek öyle heyecan yok ama e, tabii ki yeni kanal kurmuşuz. Bir heves var. Güzel şeyler konuşmak istiyorsun. Tabii ki ara sıra takılmalar olabilir. Ben tabii e, yayınımı edit yapmıyorum arkadaşlar. Biraz ben doğallığı severim. Konuştuğum gibi, yani yaşadığım gibi, şu an burada ben ne yaşıyorsam sizinle paylaşmaya çalışacağım. Genelde videolarımda çok oynama yapmayı düşünmüyorum. E, bu konuda hani bir sinema filmi çekmiyoruz. Doğal bir hayatı çekiyoruz. Doğallıktan yanayız. Eksiklerimiz olabilir. Kanalda tabii ki her şey mükemmel olmaz. Ama zaman içinde tabii ki e, konuşmalarımızla, anlatmak istediğimiz şeylerle, bir yaşam felsefesiyle size vermek istediğim şeyler var. Bunları paylaşmak istiyorum. Anlatmak istediğim şeyler var. Yani bakıyorum birçok insanda e, tek düze bir hayat var. Başka hiçbir şey yapılamayacağını düşünüyor. Evet, bir zamanlar biz de öyle düşünüyorduk ama yani isteyince arkadaşlar, emek verince, gerçekten uğraşınca, kafa yorunca bazı şeyler oluyor. Biz şimdi daha iyiye götürmek için e, belli bir seviyedeyim. Ben daha iyiye götürmek için bir mücadele veriyorum ama e, her zaman bir şeylerin yapılabileceğini, bunda bir yaş sınırı olmadığını, başarı ya da başarısızlık olmadığını hayatın, e, önemli olan keyif almak, zevk almak, hobi olarak yapmak, zamanla bazı şeyleri daha ciddiye götürebilmek. Tabii ki bunlar süreçler, bunlar yapılabilir, başarılabilir. Yani hiç kimse kendinde ben yeteneksizim ya da yetenekliyim diye bir sorgulama yapmadan önce arkadaşlar hobi olarak başlayın yapacağınız şeylere. Zamanla bunun değişmeye başladığını göreceksiniz. Mutlaka güzel sonuçlar elde edeceksiniz. E tabii ki biz kanalımızda neler yayınlayacağız? Arkadaşlar piyano üzerine zamanla güzel şeyler, e, çaldığımız eserlerden konserler olabilir. Oda müzikleri olabilir. E, su altı çekimlerimiz olacak arkadaşlar. Ben dalış yaptığım için genelde ben Fethiye'de dalış yapıyorum. Ha bu arada aklıma gelmişken şu an Fethiye'de olan Emin İkbal arkadaşım var. Ona da çok sevgilerimi gönderiyorum. Sağ olsun bugün kanalımız için iyi dileklerini iletti. Kendisini çok seviyorum. Her zaman böyle işte fırsat oluyor, tanışıyoruz. Ee, şu anda da gördüğünüz gibi hiç burada olmasa bile insanları ismini anabiliyoruz. Hep böyle olmanızı sizden de istiyorum. Bunlar belli hareketlerle, belli şeylerle uğraştığımız zaman e, işimizle alakalı olsun, işte sosyal şeylerle olsun, yaptığımız sporla alakalı olsun, insanlar karşınıza çıkıyorlar ve tanışıyorsunuz. Güzel insanlar, bilgili insanlar, düzgün insanlar. E, her zaman o zaman da işte tabii ki sosyal çevreniz de çok düzgün oluyor. Güzel insanlarla karşılaştığınız zaman size çok faydası oluyor. E, buradan kendisine tekrar sevgilerimi gönderiyorum. Tabii ki Kanalda selam ve sevgi göndereceğimiz çok insanlar var ama tabii ki bunu çok küçük şeyde tutmak istiyorum. Bugün Emin sadece e, aradığı için öyle epeydir de görüşmüyorduk. Ona vesile oldu. Hepsi adına şu anda tabii ki hepsine yolluyorum da o hepsi adına olsun. Ondan sonracıma. Arkadaşlar biz kanalımızda ne yapacağız? E, zaman içinde arkadaşlar dediğim gibi sualtı sporlarıyla da uğraşıyorum. Sualtı çekimlerimiz olacak. E, tekne aktiviteleri olacak. Tabii ki bu yıl e, çok kolay görünmüyor dalışla alakalı projeler yapmak ama önümüzdeki dönem yapmayı düşünüyorum. Tabii ki dalışla alakalı tabii belli bir seviyeye geldik. Bu seviyeden sonra hocalık sınavına girme durumlarımız var. Yani onları değerlendireceğim şu anda. Dönem içinde tabii ki su altından güzel videolar atmayı düşünüyorum. Uzun videolar atmayı düşünüyorum. Şu an kanalımıza küçük kısa videolar atıyorum sizi sıkmamak için ama önümüzdeki dönem e, kamp çalışmalarımız var, ekipmanımız var. Onlarla alakalı değişik yerlerde kamp yapmayı düşünüyoruz. Kanalımdaki bütün takipçilerin bir arada tutup dönem içinde önümüzdeki dönemlerde sayı arttıkça buluşma günleri düşünüyorum. Çünkü bizim de işte gittiğimiz yerler var. Davet olursa biz de tabii ki iştirak ederiz. Ee, güzel dostluklar olacağını düşünüyorum. Ben de katılırım. E, kamp ve e, işte böyle bu tarz organizasyon yapan insanlar var ama ben tabii ki biraz kendi sosyal çevremi, yani kendi kanalımdaki insanları bir araya getirip onların tanışmasını, kanal üzerinden kanalı sevmelerini, kanalı büyütmelerini çok istiyorum. Hani biraz daha bu olaya böyle bakıyorum. Yani önümüzdeki dönem olur da e, belki kendi yerimiz bile olabilir arkadaşlar. Yani şu an tabii ki kanalın abone sayısı arttıkça insanların evet akşam gideyim, kendi yerimizde oturayım, çay içeyim, dostlarımla sohbet edeyim deme şansı. Oradan kendine sosyal arkadaşlar, iyi arkadaşlar, düzgün insanlarla tanışıp çevresini genişletmesi, merak ettiği şeyleri öğrenmesi, yeni şeylere başlaması için çok iyi olacak diye düşünüyorum. Ee, onun dışında yani kanalımda ben arkadaşlar tek düze bir şey yapmıyorum. Zaten bu tarz şeyleri hiç sevmem. Mesela ben şu anda e, öyle birisi olsaydım eğer tek konu üzerine sosyal medyada ben size bir bir şeyi hep aynı şeyi yapmaya çalışsaydım arkadaşlar ben bu işi yapmazdım. Yani benim zaten öyle bir hayatım yok. Böyle bir hayatta hiç sevmem. Ee, işte dediğim gibi uğraştığımız şeyler var. Geçmişte yaptığımız şeyler var. Ee, bunlarla alakalı paylaşımlar yapacağız. Katabilirsem benim de kendime eklemek istediğim şeyler var. Belki en acemi olduğum bir şeye başlayacağım. Onları sizinle paylaşacağım. Evet siz de görün, bakın ben başladım buna. Gelişme sürecini şey yapacağız. Ondan sonracığıma. Yani Böyle çok yararlı şeyler olacağını düşünüyorum. Yani bilgili insanlar tanıyoruz, konularında uzman insanlar tanıyoruz. Onların sizlere verebileceği şeyleri paylaşmayı düşünüyorum. Onlardan bilgi edinebilirsiniz. Bunların kanalda iyi olacağını. Yani hep arkadaşlar komedi ya da böyle işte sürekli gezi değil de yani böyle kanalda böyle bir şeyler öğretebilirsek, insanlara faydalı olabilirsek. Arkadaşlar her şey hayat boş değil. Tabii ki bugün hiç alakası olmayan konuların hep aslında hayatın birbiriyle alakalı olduğunu düşünüyoruz. Yani hayatta her şey birbiriyle alakalı. Biz ne kadar uzak dursak da bir gün hep bir bakıyorsunuz ki bilmediğin bir şeyle karşılaşıyorsun. E ya ben bununla bilgili değilim diyorsun. Halbuki işte yani o seni hayat oraya götürüyor. Bir gün karşına o çıkıyor. İstesen de istemesen de e, yani bilmek zorundayız. Birbirine bağlı her şey. Ne kadar öğrenebilirsek, ne kadar bu ben de kendi adıma yararlı olabilirsem sizlere e, elimden geleni yaparım. Yani böyle sakin, sevgi dolu, huzurlu. Tabii ki benim de kendime göre prensiplerim var. Kanalımda kanalımda küfürlü konuşmak, argo konuşmak, arkadaşlar aşağılayıcı konuşmalar yapmak, bu tarz şeyleri zaten sosyal medyada hiç sevmem. Asla da izlemem yani. E, düzeyli olmanızı zaten söylememe gerek yok. Hepimiz belli yaşlardayız. Aileler var kanalımızda arkadaşlar. Bekar da olabiliriz. Aileler var. Yorumlarımıza dikkat edelim. Yani çok derin şeyler yazacağınıza basit bir şey yazın mesela. Biz onu zaten anlarız. Ee, İstanbul'da yaşıyoruz. Her gün insanlarla bir aradayız. O yüzden kanalda lütfen konuşmalarımıza ve yorumlarımıza dikkat edelim. Belki canlı yayın da açacağız önümüzdeki dönem. Hani güzel sohbetlerimiz olacak. Şimdilik size söylemek istediğim şeyler bu şekilde arkadaşlar. Önümüzdeki dönem işte çok güzel faaliyetlerimiz olacak. Bakalım kanalımızı takip edelim. Sevdiklerimiz, dostlarımız varsa e, kanalımıza abone yapmaya çalışalım arkadaşlar. Kanal ben tabii ki elimden geleni yapacağım. E, burada hayata dair önümüzdeki dönem bazı şeylerde mesela istekleriniz olabilir, dilekleriniz olabilir, dile getirmemi istediğiniz şeyler olabilir arkadaşlar. Ben sosyal bir hayat yaşıyorum. İnsanların göz önündeyim, her şeyi görüyorum. Türkiye'de ne olursa birçok şey zaten İstanbul'da. Bunu söylememe gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz bunu. E, bunları da dile getiririz arkadaşlar. E, sosyal sorumluluk projeleri alabiliriz. Elimizden geleni yaparız. Yani ülkemiz için, birbirimize olan dostluğumuz için, kanalımızın büyümesi için her şeyi yapabiliriz. Benim burada ticari güttüğüm bir amaç yok. Yani sonuçta ben kendi yaşam felsefeme, kendi yaşam biçimime göre insanların sevebileceği bir şeyler vermeye çalışıyorum. İşin en özünde de bu var. E, buradan da insanlar yola çıkaraktan kendilerine bir şeyler katabilirse benim için mutluluk verici olur. Yani inanıyorum ki her şey çok güzel olsun. Şimdi bu sene İstanbul'a yaz gelmedi demiştik. E, bakalım haftaya e, Belki bir deniz açılışı, belki bir büyük bir yerde bir kamp faaliyeti yapabilirim deniz açısından. Yani öyle bir düşüncem var. Şu an belli değil ama onu da sizinle paylaşırım önümüzdeki dönem. Belki küçük bir Vine çekerim. E, sürpriz video geliyor, şuradayız diye bir şeyler yapabiliriz. E, şimdiden kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Tabii ki güzel insanlarla her şey daha güzel olur. Ben elimden geleni yapacağım. Sizin de yapacağınızdan eminim. Zaten e, kanalımı tavsiye ettiğim insanlar da tabii ki gerek iş çevresinden, işte e, müzikle ilgili olan yerlerden, işte dalışla alakalı olan yerlerden, sualtı sporlarıyla. Yani buradan insanlar. Tabii ki onların arkadaşları da olacak. E, hep beraberiz arkadaşlar. Birbirimizden bir eksiğimiz ya da fazlamız yok. Hepimiz eşit seviyedeyiz. Burada insanları statülerine göre ayırmıyoruz. En nihayetinde tabii ki bir şeyi öğrenmek istiyorsan bilgili insandan öğrenirsin. E, biz de e, öyle yaptık. Yeri geldi. Ben hocalarımın karşısında mesela e, gerek dalışta olsun, işte müzik olsun, her zaman yani böyle çok saygılı olmaya çalışıyorum. Bunun yaşla alakası yok. Hocalarım da benden küçük olduğu halde çünkü e, mesleğini bana öğretmeye çalışıyor. Bu benim için çok önemli bir şey. Burada yaş önemli değil. Demek istediğim e, güzel ve yararlı olacağını düşünüyorum kanalımızın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone sayımız biraz yavaş yavaş yukarı çıkıyor. Zamanla daha da iyi olacağını düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize selamlarımı yolluyorum. Ee, kanalımızı takip edelim. Gelişmeler oldukça burada paylaşırız, konuşuruz. Ee, güzel bir İstanbul akşamından bugün on beş Haziran. Ee, yavaş yavaş benim de hareket etmem gerekiyor. Videomu burada sonlandırıyorum. Hepinize selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. En kısa sürede görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler, iyi akşamlar, görüşmek üzere.